Çarpıntı yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Allah aşkına bu Reyhan kendisini ne sanıyor? Bir anneyle kızını ayırmak, onları birbirine düşman etmek, kızın kendi annesine uzaklaştırma kararı çıkartmak nedir böyle? İnsan kendi vicdanını bu kadar nasıl susturabilir? Akıl almıyor. Gerçekten bu nasıl bir ruh hastalığıdır diyorsanız siz yalnız değilsiniz. Ve açıkçası ben de Aslı'nın babasının sahneye çıkıp o sert bakışlarıyla adeta yargı dağıtacağı o anları sabırsızlıkla bekliyorum. Halit karakteriyle dizimize dahil olan İlker Aksun'a gerçekten büyük bir hoş geldin diyoruz. Ne dersiniz? Role o kadar yakışmış ki sanki yıllardır bu hikayenin bir parçasıymış gibi. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız hemen aşağıdan videoyu beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki bu videoya 500 beğeni gelirse bu sizlerin en çok sevdiği dizinin Çarpıntı olduğunu gösterecek. Ve o zaman ben de hiç vakit kaybetmeden ikinci analiz videosunun hazırlıklarına başlayacağım. Yeni bölümde işler iyice karışıyor. Reyhan'ın yaptıkları artık iyice abartıya kaçınca Sezin çareyi babasından yardım istemekte buluyor. Halit karakteriyle diziye katılan İlker Aksu'nun performansı gerçekten dikkat çekici. Karaktere hem ağırlık hem de gizem katmış diyebiliriz. Hülya'nın geçmişte yaptığı hataları tekrar etmesiyle birlikte Aslı artık dayanacak gücü kalmadığı için çareyi Reyhan'a boyun eğmekte buluyor. Ama bir şey var ki her ne kadar Halit gelip Reyhan'a kızımı almaya geldim dese de Reyhan'ın öyle kolay kolay geri adım atmayacağını hepimiz biliyoruz. Onun bakışlarındaki o soğukluk, o kararlılık, sanki o artık benim kızım, onu kimseye vermem. Bir kızın olduğunu şimdi mi hatırladın der gibi olacak. Bu sözlerle birlikte büyük bir rest çekecek ve Halit'e meydan okuyacak. Reyhan'ın sürekli Hülya'ya para verip Aslı'yı konağa getirmesi, konaktaki herkesin huzurunu kaçırmış durumda. Neredeyse herkesin dilinde aynı söz. Ama Reyhan sonunda bombayı patlatıyor. Aras'ın zaten Melike ile bir ilişkisi olduğunu, onları geçmişte dudak dudağa öpüşürken gördüğünü herkese söylüyor. Salondaki o sessizlik, insanların yüzündeki şaşkınlık, her şey bir anda yerle bir oluyor. Ve işte o an Aslı da gerçeği fark ediyor. Kalbinin Melike'ye ait olması, Aras'ı her gördüğünde neden kalbinin delicesine çarptığını artık anlıyor.
O kalp aslında Aras'a ait bir aşkı taşıyor. Aslı değil, kalbi seviyor. Ve işte bunu fark ettiği anda Aslı'nın yüzüne bir hüzün, bir kabulleniş yerleşiyor. Reyhan, Aslı'yı annesinden koparıp özgürlüğüne kavuşturduğunu söylüyor. Ama aslında onu kendi zincirine bağlayan, adım adım özgürlüğünden eden kişi yine kendisi. Aslı'nın her nefesinde, her adımında Reyhan'ın gölgesi. Ve artık Reyhan, Aslı'yı kızı Melike'nin yerine koymaya başlıyor. Onu resmen zorla anne demeye zorluyor. Bu sahnelerde Reyhan'ın gözlerindeki saplantılı bir sevgiyle karışık delilik gerçekten tüyleri diken diken ediyor. Bu sırada Melike'nin de aslında Hülya'nın kızı olduğu gerçeği patlıyor. Evet, bu büyük sır sonunda gün yüzüne çıkıyor. Ama bakalım Hülya, Aslı ve Halit bu gerçeği ne zaman öğrenecekler? O an geldiğinde kimin gözünden yaşlar süzülecek? Kimin öfkesi gökyüzüne yükselecek? Birlikte göreceğiz. Evin zeki prensesi Sezin'e bayılıyorum. O kadar akıllı, o kadar cesur ki yıllarca yüzünü bile görmediği babasından yardım istemek kolay değil. Ama o bunu yapıyor. Çünkü artık annesini de kardeşini de koruyamayacağını biliyor. Ben açıkçası Melike'nin aslında Aslı'nın ikiz kardeşi olduğu gerçeğini ortaya çıkaracak kişinin Sezin olacağına inanıyorum. Ve bakın, Aslı'nın Melike olmaya meraklı olduğunu söyleyen ses var ya, işte o kişi ileride öyle pişman olacak ki. Çünkü Aslı'nın amacı Reyhan'ın yanında zenginlik, şöhret ya da rahat bir hayat yaşamak değil. Onun amacı Melike'nin ölümünden önce araştırdığı o büyük gerçeği bulmak. Reyhan'ın kızı olmadığını, evlatlık olduğunu ortaya çıkarmak ve Melike'nin gerçek ailesine ulaşmak. Aslı şu anda herkesin hedefinde, herkes ona düşman ama inanın bana gün gelecek, herkes "Vay be, helal olsun sana kızım" diyecek. İşte o sahneler bizi bekliyor. Sezin'in Reyhan Hanım'a söylediği o sert sözler Reyhan'ı iyice köşeye sıkıştırıyor. Artık kaçacak yeri kalmayan Reyhan, çareyi Hülya için uzaklaştırma kararı aldırmakta buluyor. Ama siz de biliyorsunuz, Sezin kolay pes etmez, annesi gidemiyorsa babasını çağırır ve babası da Reyhan'a hak ettiği dersi verecektir. Tabii Reyhan inatçı. Bu inatlaşma sırasında öyle büyük gerçekler ortaya çıkacak ki bazıları izlerken nefesini tutacak. Eğer Çarpıntı dizisiyle ilgili yeni analizlerin hız kesmeden gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü siz beğendikçe biz daha çok konuşuruz, daha çok çözüm üretiriz. Değerli arkadaşlar, analizimizin ikinci kısmında